Merhaba, ben Ankara Üniversitesi Hemşirelik Bölümü son sınıf öğrencisi Elif Kuyumcu. Bugün fakülte dekanımız Profesör Doktor Ayfer Tezel ile beraberiz. Evet. <laughs>
Dedim ki ne umdun ne buldun diyecektim.
Ya açıkçası e, merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. Hocam, e, bir öğrenci neden fakültemizi tercih etmeli? Ne gibi avantajları var? Bunlardan biraz bahseder misiniz lütfen?
Şimdi fakültemiz bizim e, Ankara Üniversitesi'nin en genç fakültelerinden biri. iki bin on yedi yılında Bakanlar Kurulu kararıyla kurulan bir fakülte. Hemşirelik Fakültesi diye geçiyor ama aslında ebelik ve hemşirelik bölümlerimizi birlikte e, yetiştiriyoruz. Her iki bölümde de lisans mezunu ebeler ve hemşireler e, yetiştiriyoruz. Birincisi bu. Eğer bu sağlık meslek gruplarında çalışmak istiyorlarsa bizi tercih edebilirler. Uluslararası tanınırlığı yüksek olan e, genç ve dinamik bir akademik kadromuz var. Her geçen günde e, bu kadromuzu yenilemeye, artırmaya, sayısal olarak ve nitelik olarak da artırmaya devam ediyoruz. Ve öğrencilerimize e, bildiğimiz tüm bilgileri, programlarımızda, eğitim programlarımızda yer alan tüm e, becerileri ve mezuniyet sonrası kazanacakları e, yetkinlikleri e, nitelikli olarak öğretebilecek bir akademik kadroya sahibiz. Geldikleri zaman görecekler, çok güzel bir bahçemiz var. Tıpkı burası bu mekan gibi yemyeşil, e, huzurlu e, bir mekanımız var.
Evet.
Ebelik ve hemşirelik bölümü öğrencilerimiz e, derslerini, teorik derslerini bu binaların içerisinde, içerisinde e, alıyorlar. E, bir sürü laboratuvar alanımız var. E, beceri geliştirmek için iletişim becerileri laboratuvarı, mesleki beceri laboratuvarı, hemşirelik ve ebelik bölümleri için ayrı ayrı dizayn edilmiş laboratuvarlar, e, simülasyon laboratuvarımız, e, iletişim becerileri laboratuvarımız ve e, diğer e, tıbbi biyoloji e, laboratuvarımız, diğer alanları kapsayacak tüm temel tıp bilimlerinin değerlendirmesini yapabileceğimiz laboratuvarlarımız mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla teorik bazda iyi bir eğitim alıyorlar ama arkasından da uygulama alanı olarak kendi hastanelerimizde uygulama yapma şansını buluyorlar.
Hı hı.
Teorik, laboratuvar ve arkasından da hastane uygulamalarımızla birlikte tam donanımlı olarak öğrencilerimiz mezun oluyorlar. Her bir alanın kendi derslerimizin, alan derslerinin E, mutlaka kendi e, özel hocaları tarafından sunulan bir e, ders programı e, yürütüyoruz.
Hı hı.
E, yani taşıma suyla aslında değirmen döndürmüyoruz. Kendi akademik kadromuzla, e, hemşirelik ve ebelik e, öğretim elemanlarıyla e, öğrencilerimizi yetiştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Bekliyoruz öğrencilerimizi.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Peki. Peki e, ben sana sorayım.
Buyurun.
Sen niye tercih ettin?
<laughs> Hemen açıklayayım hocam. Ee, öncelikle hemşireliği neden tercih ettim? Onu bir cümleyle açıklamak istiyorum. Ee, hemşirelik yani toplum yararına, topluma faydalı bir e, birey olmak istiyordum açıkçası ve hemşirelik de buna gerçekten çok uygun bir alan. E, kendi alanında e, profesyonel bir alan. E, üniversiteleri araştırdığımda eğitim kalitesi, akademik kadrosu, uluslararasılaşma e, benim için oldukça önemli. E, tamam, eğitim kalitesi zaten had safhada, çok güzel. Onun yanında benim için sosyal ve kültürel etkinlikler de çok önem, çok önemliydi açıkçası. E, ve Ankara Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini araştırdığımda e, birçok öğrenci toplulukları, işte Erasmus programları, fakültemizin e, yani birçok ülkeyle yapmış olduğu staj ve öğrenim hareketliliği kapsamında e, Erasmus programları, değişim programları var. Bu beni gerçekten çok cezbetti. Ben sadece e, yani hemşirelik kendi alanında bir profesyonel alan dedik. E, yani akademik üstü, lisansüstü de düşündüğüm için e, yani çok bilimsel programlar falan e, yürütüldüğü fakültemizde. E, yani bu beni gerçekten çok cezbetti. Çok e, bilimsel, kültürel, sosyal e, bolca barındıran bir fakültemiz mevcut. Böyle eğitim aşkıyla <laughs> yanıp tutuşan bir ortam e, beni gerçekten çok daha farklı noktaya getirdi. Hatta ben şu an e, mezun olduktan sonra e, lisansüstü eğitimde düşünüyorum. Hatta fakültem önceliğim. Çünkü e, çok güzel bir eğitim aldık ve bunu e, akademik kariyerimde daha üst noktalara taşımak istiyorum. İsterseniz son olarak e, bu fakültemizi seçmeyi düşünen, e, ebelik ve e, hemşirelik bölümünü seçmeyi düşünen öğrencilere e, bir küçük tavsiye verelim mi hocam? Yani ne gibi özelliklere sahip olmalılar? E, yani buna yönelik.
Hmm, evet, bir öğrenci olarak
Evet, bu şekilde, aynen bu şekilde kapanışı yapabiliriz derseniz. E, ben başlayayım.
olur, olur.
<laughs> Ben başlayayım. Özellikle iletişim becerisi yüksek, yardımsever ve e, topluma faydayı kendine ilke edinen e, siz değerli öğrencileri şiddetle fakültemize davet ediyoruz, bekliyoruz sizleri. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Kapımız herkese açık.
Evet.
Hemşire ya da ebe olmak istiyorsanız e, bizi tercih etmenizden biz de mutluluk duyarız.
Evet. Tekrardan teşekkür ederiz hocam. Hoşça kalın. Enİyisi Ankara Üniversitesi.
Tabii ki Enİyisi Ankara Üniversitesi.
Tamam.